Merhabalar, bugün tavuk saç tava yapıyoruz. Kuşbaşı tavuk etlerimi saç tavama koydum. Üzerine sıvı yağ ilave ediyorum. Kısık ateşte kendi suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Tavuklar suyunu çekti. Üzerine soğanlarımızı, soğanlarımızı piyazlık doğradık. İnce ince kıydığımız sivri biberlerimizi ekleyip soğanlar ölene kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız, biberlerimiz yumuşadıktan sonra üzerine domateslerimizi, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kekik, bir miktar tuz ekleyip karıştırıyoruz. Domateslerimiz suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Tavuklarımız pişti. Servise hazırdır. Afiyet olsun.